Ay bu ne ya? Sabahtan beri 2 dakika oturmadım. Bir de üstüne Murat Bey'in çenesi. İçerisi insan kaynıyor.
Yardım ister misin Goncacığım?
Ay çok iyi olur. Sabahtan beri bir içeri bir dışarı canım çıktı. Adama eleman dayanmıyor. Allah'tan bugün kurtuluyorum buradan.
Bugün mü? Ya gerçekten işten ayrılacak mısın, emin misin?
Eminim tabii kızım, her şeyi ayarladım. Nasıl?
Kızım çok güzel görünüyor. Fotoğrafta bile böyleyse.
Ben sana söylemiştim kızım. Ay artık burada da aşık olmazsam.
Sen oraya çalışmaya mı gidiyorsun yoksa?
Ya ne var canım? Çalışırken bir de yaz aşkı yaşasam fena mı olur? Fena mı olur?
Dışarıda insanlar servis bekliyor. Siz burada lak lak. Pasta hazır değil mi hala?
Hazır olmak üzere müdür bey.
Söylediğim gibi özen gösterdin değil mi? Müşteri patronun samimi bir arkadaşı, ona göre. Sorun istemiyorum. Aslı, işini bırak, siparişi sen götüreceksin.
Peki müdür bey.
Hadi sen Gonca'ya birazcık yardım et. Pasta hazır olmak üzere zaten, ben getiririm. Fazla bir iş kalmadı artık.
Tamam ustam.
Dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum,
Günaydın.
dum, da da dum, da dum, da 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 dum.
Günaydın.
Geldi seninki.
Ya nereden benimki oluyor ya?
Hadi çok konuşma da git siparişini sen al.
Niye ben alıyormuşum? Sen al.
Of Aslı ya, böyle giderse kimseyi bulamayacaksın da ondan.
Bulmak isteyen kim? Ben halimden memnunum. Ayrıca siparişini alsam ne olacak ki?
Ne mi olacak? Karnınızda uçuşan minik kelebekleri hissedeceksiniz. Sonra engel olamayacağınız bir güç sizi birbirinize doğru kuvvetlice çekecek. O seni öpmek için yavaşça yaklaşırken
Yok artık, daha neler.
O Aslı niye?
Çünkü o söylediğin şey ancak masallarda olur. Hiçbir zaman prens kül kedisine aşık olmaz.
Sen öyle san canım.
Ben şuradaki çilekli pastayı rica edebilir miyim? Ha bu arada unutmadan pastalarınız çok lezzetli. Resmen bağımlısı oldum.
Pastalarımızı Aslı Hanım yapıyor.
Öyle mi? Ellerinize sağlık.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hiç öyle bakma. Çok iyi yaptım. Aslı? Kızım bu ne hal?
Sorma Gonca. Bittim ben.
Nasıl oldu peki?
Manyak bir kız yüzünden.
Her şey o pisliğin yüzünden oldu.
Resmen deliydi. Hem arabamın önüne atlıyor hem de beni suçluyor. Bir de yaptığına bak, arabamı mahvetti.
Nasıl yani? Bunu o mu yaptı?
İyi yapmışsın. Oh az bile.
Altında son model arabası var diye her şeyi satın alabileceğini sanıyor tabii.
E tabi. Görünce altında son model arabayı kendini önüme attı. Amacı kesin para koparmaktı.
Ya bir de utanmadan pastanın parasını vermeye kalktı. Ya sanki parayla telafi olabilecek bir şey. E tabii alışmış her şeyi parasıyla satın almaya. Pislik.
Hadi sussun diye pastanın parasını vereyim dedim. Bir de utanmadan parayı beğenmedi. Az buldu. Manyak.
Oğlum var ya, bence sen ucuz atlatmışsın.
Olsun. Daha kötüsü de olabilirdi.
Daha kötü ne olabilir Gonca? Müdür beni kesin kovacak.
Hemen öyle olumsuz düşünme.
Beyefendi ben pastanızı gönderdim. Neden yalan söyleyeyim efendim? Ayıp oluyor ama lütfen.
Kesin kovacak seni. Hatta öldürebilir. Kaç bence.
Aslı! Buraya gel.
Müdür bey, özür dilerim. Gerçekten çok üzgünüm. Dediğim gibi nasıl olduğunu anlayamadım. Az kalsın eziliyordum. Tabii o panikle pasta elimden fırladı.
Yeter. Senin yüzünden müşteriden işitmediğim laf kalmadı. Patrondan bir ton fırça yedim. Ya bir teslimatı bile beceremiyorsun. Topla eşyanı.
Ama
Aması falan yok. Kovuldun.
Olaya bak. Ya bugün işten ayrılan ben olacaktım. Kızım var ya, bu bir işaret. Sen de gel benimle.
Nereye? Bodrum'a mı?
Evet. Birlikte çalışırız.
Bilmem. Olur mu ki?
Ya niye olmasın? Otel el değiştiriyormuş. O yüzden yeni elemanlar alıyorlar. Ben hemen konuşurum senin için. Maaşları çok iyi. Neredeyse bir aylık maaşımızı bir haftada kazanacağız. Tipleri de cabası. Ayrıca başka masrafı da yok. Kalma, yeme, içme hepsi beleş. Hem tatil hem iş. Böyle fırsat kaçar mı?
Ya bilmiyorum. Annem izin verir mi?
Kızım öylesine bir yere gitmiyoruz ki. Çok lüks bir otel. Ayrıca senin paraya ihtiyacın yok mu? Üniversite kazandın, nasıl okuyacağım diye düşünüyorsun. Ya işte orada bir sezon çalışırız, dünya kadar para biriktiririz. Sonra da rahat rahat okuruz.
Doğru söylüyorsun aslında.
Bak hemen annenle konuş, bana haber ver, tamam mı?
Tamam tamam.
Aslı!
Kızım hala inanamıyorum gelebildiğine. Ben de öyle.
Hoş geldin.
Merhaba. Kimliğini ver.
Buyurun, iyi uçuşlar.
Teşekkürler.
Aslanım, maalesef ufak bir aksilik olmuş. Sizin biletiniz başka bir müşteriye satılmış.
Nasıl yani? Ne yapacağız şimdi?
Yaşanan aksaklıktan dolayı gerçekten çok özür dileriz.
Tamam özür diliyorsunuz da bu durumda ne yapacağız peki? Ben bir yetkiliyle görüşebilir miyim lütfen?
Aslanım sakin olun. Business bölümümüzde yer var. Yani sizi oraya alacağız.
Ben hayatta başka bölümde uçmam.
Kızım business diyor, sussun.
Business. Tamam olur.
Hemen işleminizi yapıyorum.
Kızım daha gitmeden şansım dönmeye başladı.
İyi uçuşlar.
Teşekkürler.
Selfie.
Müsaade eder misiniz kızım? Telefon ellerinde, selfie midir nedir?
Çok heyecanlıyım ya. İlk defa uçağa biniyorum. İnşallah çok korkmam. Yan yana da oturamıyoruz.
İstersen benim yanımda oturacak kişiyle yer değiştirmeni isteyelim. Sonuçta kim business'ta oturmak istemez ki? Bak.
Pardon. Sanırım yerime oturmuşsunuz ama.
Sizden bir şey rica edebilir miyiz?
Tabii.
Yok hayır hayır biz bir şey rica etmeyeceğiz. Arkadaş yanlış oturmuş.
Aa.
Ne yapıyorsun ya?
Aslı sen ne yapıyorsun?
Ya sen demedin mi rica ederiz diye?
Ama o yanıma yakışıklı birinin oturacağını akıl edemeden önceydi.
Nerede business?
Ön tarafta. Kusura bakmayın sizi de beklettik.
Önemli değil.
Yer değiştirebilir miyiz?
Hayır.
Manzarayı merak ediyorum da.
Hayır.
Gıcık.
Demek sen de Bodrum'da çalışıyorsun.
Evet, barmenim.
Süper. Hangi barda?
Blue Angel'dayım. Hatta sana kartımı vereyim.
Bir şeyler içmeye uğrarım belki.
E tabii. Beklerim.
Ne yapıyorsun ya?
Hiç bana kızma. Ben sana söylemiştim yer değiştirelim diye.
Ya bak tamam, tamam ama bir şartla. Yine ne kadar benimle konuşmayacaksın ve herhangi bir temas halinde bulunmayacaksın. Anlaştık mı?
Tamam. Söz.
Ya sözünde durman 2 saniye sürdü. Tebrikler.
Ben sanki çok meraklıyım senin
Bak hala konuşuyorsun.
Başkası yalan, tutun bana hiç bırakma. Hadi oh, oh,
Gonca, buraya geldiğime hala inanamıyorum.
Of ben de. Ya çok güzel değil mi?
Evet. İyi ki çağırmışsın beni. İyi ki gelmişim.
Ben sana demiştim kızım.
Otel sanki bayağı uzakmış.
Evet ya.
Dolaştırıyor olmasın bizi? Yok artık.
Affedersiniz, daha çok yolumuz var mı acaba?
Az kaldı sayılır.
Daha gelemedik yani.
Ne yapayım? Uçayım mı?
Uçuyorsunuz zaten. İçimiz dışımıza çıktı. Biraz yavaş lütfen.
Ne çok konuştun sen ya. Beğenmiyorsan inersin.
Ne demek çok konuştun sen ya? Ne zannediyorsun sen kendini be?
İn arabamdan.
İnelim mi? Ne yapacağız? Otele kadar yürüyecek miyiz?
Bilemem artık. Yürür müsünüz, uçarak mı gidersiniz?
Ya mesafe uzak, hava sıcak, bavullarımız da var. Lütfen, lütfen.
Arkadaşına dua et.
Ya ne demek arkadaşına dua et? Kardeşim sen taksici değil misin? Madem aldın bizi aracına, istediğimiz yere kadar götüreceksin. Verdiğin hizmetin parasını vermiyor muyuz biz sanki? Sakin ol. Ya bir dakika Aslı ya. Mecbur götürecek bizi otele kadar. Taksiden atacak hali yok ya canım. Şikayet edeceğim seni. Taksiciler odasına, tüketici haklarına, gerekirse insan hakları mahkemesine kadar çıkacağım, tamam mı?
Taksiciyle hallediyordum. O ağzını kapatsaydın.
Ya ben nereden bileyim bizi taksiden atacağını? Of ya tamam, tamam. Haklısın. Sinirlenmemeliydim. Aslı otel orada. Bak geldik, az kaldı. Tamam mı? Şimdi otele gireceğiz ve her şeyi unutacağız. İlk gün tatil yaparız. Bizi hemen çalıştırmazlar bence. Denize gireriz, güneşleniriz. Sakın merak etme. Hadi gel. Her şeyi unutacağız. Her şey çok güzel olacak, söz veriyorum. Fotoğraflardan biraz farklı sanki.
Yani.
Ama kötü değil.
Hayır hayır. Kötü değil.
Kapalı galiba.
Canım niye kapalı olsun?
Ya doğru yere mi geldik acaba?
Dur bakayım. Yanlış mı ki? Ya işte burası. Kimse yok mu?
Buyurun.
Affedersiniz. Biz iş için gelmiştik de. Kimle görüşmemiz gerekiyor acaba?
Maalesef. Otelde benden başka kimse yok. Otel kapalı. El değiştirme durum vardı. Son anda alacak kişi kalp krizinden ölünce.
Ay Aslı ya yazık. Görüyor musun? Yani bu hayatta bir dakika sonra ne olacağımız hiç belli değil.
Eğer otele girmezsek sana ne olacağı çok belli de.
Ama eski sahipleri oteli yeniden faaliyete geçirecekler değil mi?
Tabii tabii. Açacaklar tekrar. Seneye tekrar faaliyette olur.
Seneye mi?
Yani Aslı ben nereden bilebilirim? Sonuçta bu öngörülebilecek bir şey değil ki. Adam kalp krizi geçirmiş, ölmüş.
Sen gelmeden önce aradığında neden söylemediler ki bunu? Gonca. Gonca aradın değil mi? Ya Gonca sana inanamıyorum ya. Ya insan gelmeden son bir kez arar değil mi?
Aslıcığım şimdi ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz. Öncelikle kendimize konaklayacak bir yer buluyoruz değil mi? Ya burada yakınlarda bir otel var mı acaba?
Vallahi bu civarda fazla otel yok.
Yok mu?
Ama yok canım. Ben gelirken bir otel görmüştüm.
Yürü Gonca yürü. Öldüreceğim seni yürü.
Neyse, iyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya acaba boş odanız var mı?
Rezervasyonunuz yok anladığım kadarıyla.
Maalesef.
Hemen o zaman kontrol edeyim ben. İki kişilik bir oda mı istiyorsunuz?
Evet.
Tamam. Evet var ama suite odamız kalmış sadece.
Geceliği ne kadardır acaba?
300 dolar.
Ya aslında biz başka bir otele çalışmak için geldik ama otel kapalı. Yani bu civarda daha uygun bir otel bulabilir miyiz acaba?
Daha uygun bir otel yoktur. Yani pansiyonlar var ama onlar da genellikle merkeze yakın.
Peki teşekkürler.
Peki merkeze taksiden başka ulaşım aracı var mı? Taksiler biraz pahalı da.
Yok maalesef.
Teşekkürler.
Ya bir dakika, bir dakika. Ya bu ara otele personel alımı var. İsterseniz size yardımcı olabilirim.
Gerçekten mi?
Ya bugün otelin yeni sahipleri burada. O yüzden ekstra bir yoğunluk var. Ama bir iki saate sizi görüştürebilirim.
Çok teşekkürler. O zaman biz şey yapalım, ne yapalım? Dışarıda bekleyelim.
Olur, tamam.
Aa, ama valizlerimiz burada bırakabilir miyiz?
Tabii tabii bırakabilirsiniz. Ben onları aldırırım.
Tamam, valizler burada.
Burada valizler.
Kızım, şansa bak.
Ya ben tamamen ümidi kesmiştim.
Bir şey söyleyeceğim. 2 saat vaktimiz var. Bence denize girelim. Güneşleniriz.
Ya olur mu ki?
Ya niye olmasın? Burada boş boşa mı oturacağız?
Yokuşlarım kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var. Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın, o da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın. Nasıl istersen mükemmel olmasın, benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın, hayat bu inanmaya değer. Aşktan korkarak atsa da güçlü yüreğim var. Hayatı sevmeye dair inceliklerim var. Kim bilir belki de tesadüflere inanmalı. Belki inanmasan da gerçek olur masallar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın, o da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın. Nasıl istersen.
Ya neredeyse akşam oldu. Şu resepsiyondaki çocuk hala haber vermedi. Görüşemedim acaba?
Bilmiyorum ki, görüşseydi haber verirdi herhalde.
Ben bir gidip bakayım.
Yok yok, sen gitme. Sen gitme, sen gitme, ben giderim.
Hayırdır?
Yok bir şey canım, öylesine. Muhabbet olsun diye. Bekle sen, ben geliyorum Sürkan'ım.
Hah, ne oldu?
Personel müdürü bütün gün toplantıdaymış. O yüzden konuşamamış. Sabah ancak konuşurum diyor.
Ne yapacağız bütün gece?
Bence hazır Bodrum'dayız. Buranın tadını çıkaralım. Ne var?
Şu halimize bak ya. Rezillikte son nokta.
Aman canım, ne varmış halimizde? Gayet güzel hazırlanıyoruz işte. Merhaba. Biz biraz dışarı çıkacağız da acaba bu çantalarımızı valizlerimizin yanına bıraksak olur mu?
Olur.
Teşekkürler.
Ya bir de bize bir taksi çağırabilir misin? Sana da çok zahmet verdik ama.
<laughs> Ne demek?
Kızım resmen çocuğu etkin altına almışsın. Ne dersen tamam diyor. Ancak böylesine gücüm yetiyor.
Hedef bu. Elde edilen sonuç bu.
Ayıp duyacak şimdi.
Taksiniz hazır. Ben bir de size numaramı vereyim isterseniz. İhtiyacınız olabilir. Bazı yerler güvenli değil çünkü.
Ay canım ya, çok sağ ol.
İyi akşamlar. Bak ne diyeceğim, acaba diyorum ki paraları otelde mi bıraksak? Ya bazı yerler güvenli değil deyince tırstım.
Kızım ya bilerek söylediyse? Bu devirde kimseye güven olmaz. Mesela ben kendimden başkasına güvenmem. Eşeğimi de sağlam kazığa bağlarım. Sıkıysa buradan alsınlar bakalım. Sen de ver sendeki paraları. Ver ver ver.
Yarına kimse, kim selamet. Bu gece kalbim sana emanet. Yarına kimse, kim selamet. Bu gece kalbim sana emanet. Bıraktım sigarayı, bıraktım üzülmeyi, bıraktım uykudan attım, arkadaşları bıraktım. Bana düşman mısın? Canımı yakmaz mısın? Aa, incin şam oluyor. Bu gece benimle kalmaz. Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.